Naz'la L park yapacağız. L parkların L üç konumundayız. Birinci vites sağ sinyali, sarı emniyet şeridini bacak arasına aldı. Sol tarafında sınav günü dört tane duba olacak. Dördüncü dubanın yanına gidip duracak. Vitesini geriye alacak. Koltukta bakış açısını kelebek cama yönlendirecek. Üzerinde siyah kalemle iki yazan turunculu çizgili şu dubayı kelebek camında görene değin geri vitesiyle geri geri gelecek, direksiyonunu bozmadan. Dubayı gördüğü anda durup tam sağ manevrasını verecek. Aracı bu dikdörtgen alanın içerisine geri geri yerleştirecek. Üzerinde dubaların olduğu şu sarı çizgili sağ sol aynasından kontrol ederek aracının paralel olduğunu gördüğünde, refüje aracın burnunu düz gördüğünde direksiyonu bir buçuk açacak. Biraz da bu şekilde içeri girmeye devam edecek. Nereye kadar? Ortadaki dubayı omzuna alana kadar. Evet, parkını tamamlamış olacak. Çıkış için birinci vites sağ sinyal. Referans dubasından aracın burnunu kurtarana değin aşağıya doğru inecek düz bir şekilde. Ön kapısının ortasına dubayı yerleştirdiğinde tam sağ manevrasını verecek. Aracın burnunu karşı yola düz gördüğünde direksiyonunu açacak. Bir buçuk. Tekerleklerini düzleyecek. Sol sinyalini verecek. Hocalarını araca alıp devam edecek. Teşekkür ediyoruz Sudenaz.